Wolfgang BORCHERT. Geçti, geçti. Seslendiren Akın Altan. Bazen kendisiyle karşılaştığı oluyordu. Yumuşak adımlar atarak çarpık omuzlarıyla karşıdan ona doğru ilerliyordu bazen. Saçları öyle uzundu ki bir kulağını tümüyle örtüyordu. Elini uzatıp tokalaşıyordu kendisiyle. Öyle pek sert değil hani. Ve sonra "Günaydın" diyordu. "Günaydın. Kimsin sen?" "Sen?" "Ben mi?" "Evet." Ve ardından kendisine diyordu ki, "Ne diye bağırıyorsun bazen?" "Ben değil, hayvan bağırıyor." "Hayvan mı?" "Açlık denen hayvan." Ve sonra kendisine soruyordu. "Ne diye ikide bir ağlıyorsun?" "Hayvan ağlıyor. Hayvan." "Hayvan mı?" "Yurtsama denen hayvan. Ağlayan o. Açlık denen hayvan. Bağıran o. Ve ben denen hayvan. Tabanları kaldırmış kaçıyor. Nereye? Hiçliğe. Kaçılacak bir vadi yok. Nereye gitsem kendimle karşılaşıyordum. En çok da geceleyin. Ama durmuyordu. Boyuna daha uzaklara kaçıyordu insan. Sevgi denen hayvan yakalamak için sana elini uzatıyordu. Ama korku denen hayvan havlıyordu pencereler önünde. Ve pencerelerin gerisinde kız ve yatağı. Derken kapı tokmağı kikirdemeye başlıyordu ve tabanlar kaldırılıyordu yeniden. Ve boyuna kendisinin peşinden koşuyordu insan. Kanında açlık denen ve kalbinde yurtsama denen hayvan. Ama kaçılacak bir vadi yoktu. Nereye gitse kendisiyle karşılaşıyordu insan. Nereye gitse. Kendisinden kurtaramıyordu yakasını. Bazen kendisiyle karşılaştığı oluyordu. Ama sonra tabanları kaldırıyordu yeniden.
Pencereler altından ıslık çalarak, kapılar önünden öksürerek geçiyordu. Derken bir kalp bir gece için yanında alıkoyuyordu onu. Bir el ya da bir gömlek, kaymış bir omuzdan, bir göğüsten, bir kızın göğsünden. Bazen bir gece için biri onu yanında alıkoyuyordu. Ve o zaman öpücükler arasında unutuyordu ötekini. Biri tümüyle kendini ona verdi mi unutuyordu. Ve gülüyordu. Ve acı çekiyordu. Birinin yanında olması iyiydi. Uzun saçlı birinin. Açık renk çamaşırlarla birinin. Ya da bir vakitler açık renk olan çiçek motifleriyle bezenmiş çamaşırlarla. Ve bu kişinin dudaklarında biraz ruj oldu mu iyiydi. O vakit insan renkli bir şey buluyordu karşısında. Ve karanlıkta birinin yanında bulunmak iyiydi. O zaman karanlık pek büyük görünmüyordu insanın gözüne. Yanındaki birinin dudağındaki birazcık ruj, küçük bir soba resmi çiziyordu ve soba yanıyordu. İyiydi karanlıkta yanması. Ve çamaşırlar mı? Onlar görülemiyordu. Ama yine de biri vardı insanın yanında. Birini tanımıştı. Cildi yazın kuşburnu gibiydi. Tunç rengindeydi cildi. Ve saçları çingenelerin saçlarına benziyordu. Siyahtan çok maviydi. Orman gibiydi sonra. İç içe geçmiş ve dağınık. Kolu, civcivlerin tüyleri gibi açık renkte, incecik tüylerle kaplıydı. Ve sesi, rıhtımda piyasaya çıkmış kızların sesi gibi imalı. Oysa hiçbir şeyden haberi yoktu henüz. Ve ismi Karin'di. Ve ötekinin Ali'ydi. İsmi ve tereyağı sarılığındaki saçları deniz kumu gibi ışıl ışıldı. Gülerken burnunu kırıştırıyordu ve ısırıyordu. Ama derken biri geldi. Gelen kocasıydı.
Ve bir kapının önünde bir adam dikiliyordu. Giderek küçülen bir adam. Gri ve sıska. Tamam oğlum, tamam oğlum. Sonradan anımsadı. Babasıydı bu. Ve trampet değnekleri gibi kıpır kıpır bacaklı o kadının Karola'ydı adı. Ceylan bacaklıydı Karola ve asabi. Ve insanı çıldırtan gözleri vardı. Ve öndeki dişleri hafif aralık. Kadını tanıyordu. Ve o yaşlı adam geceleri bazen şöyle diyordu. Tamam oğlum, tamam oğlum. Gece onu yanında alıkoyan kadının geniş kalçaları vardı. Ve kadın süt kokuyordu. Ve adı insana güven veriyordu. Ama unuttu neydi. Geçti. Bazı sabahlar sarı yelveler ötüşüyordu şaşkın. Ama annesi uzaktaydı. Çok uzakta ve sıska. Gri adam hiçbir şey demiyordu. Çünkü kimse geçmiyordu artık önünden. Ve ayakları kendiliklerinden yürüyordu. Geçti, geçti. Ve sarı yelveler daha sabahleyin biliyorlardı. Geçti, geçti. Ve telgraf direkleri uğulduyordu. Geçti, geçti. Ve yaşlı adam bir şey demiyordu artık. Geçti, geçti. Ve kızlar akşam oldu mu, ellerini özlem dolu tenlerine koyuyorlardı. Geçti, geçti. Ve ayakları tümüyle kendiliklerinden yürüyordu. Geçti, geçti. Bir zamanlar bir kardeşi vardı. İki dosttular kardeşiyle. Ama sonra bir demir parçası, iğrenç bir böcek gibi havada vınlayarak üzerine geldi kardeşinin. Savaştı çünkü. Ve demir parçası bir yağmur damlası gibi yapışıp kaldı kardeşinin derisine. Birden kan, gelincik gibi çiçek açtı karda. Gökyüzü lacivert taşıydı ama çığlığı kabullenmedi. Ve kardeşinin son çığlığı vatan olmadı. Anne de, Tanrı da olmadı. Onun son çığlığı buruktu ve keskin. Lanet olsun. Yavaşçacık. Lanet olsun.
Ve çığlık ağzını kapadı. Bir daha hiç açılmamak üzere. Geçti. Ve babası olan sıska, gri adam bir daha "tamam oğlum" demedi. Bir daha hiç. Artık her şey, her şey bitmişti. Kent. Bir gece yolcusu raylarda yürüyordu. Ay ışığı vurmuştu raylara ve raylar gümüş gibi ışıldıyordu. Ama soğuk, diye geçirdiği içinden gece yolcusu. Soğuk raylar. Solda, uzakta tek ışık. Bir çiftlik ve düşmanca havlayan bir köpek. Işık ve köpek geceyi gece yapıyordu. Derken gece yolcusu yine yalnızlığa gömüldü. Sadece rüzgar upuzun vuu sesiyle kulaklarının yanı başından geçip gidiyordu. Ve raylarda benek benek lekeler. Ayın önünde bulutlar. Birden elinde fenerli adam göründü. Havaya kaldırılan fener iki yüz arasında sallanıyordu. Fenerli adam sordu. "Hayrola delikanlı, nereye böyle?" Ve gece yolcusu koluyla ufuktaki aydınlığı gösterdi. "Hamburg mu?" diye sordu fenerli adam. "Evet, Hamburg," diye yanıtladı gece yolcusu. Derken ikisinin ayakları altında taşlar hafifçe takırdadı. Birbirine çarpıp takır tukur sesler çıkardı taşlar. Ve fenerin teli gıcırdıyordu sağa sola, sağa sola. Önlerindeki raylara ay ışığı vurmuştu. Ve gökyüzündeki aydınlık Hamburg'tu. "Ama senin bildiğin gibi değil," dedi fenerli adam. "Senin bildiğin gibi değil, kent. Aydınlık evet. Ona bir diyeceğim yok. Ama aydınlık sokak lambaları altında karınları aç insanlar dolaşıyor sadece. Söylemedi deme bak.
Hamburg, dedi gece yolcusu gülerek. Hamburg olsun da gerisi fark etmez. Hamburg'dan çıkıp gidince yine oraya dönmek gerekiyor. Boyuna dönmek gerekiyor oraya. Yeniden dönmek. Ve sonra daha önce üzerinde hayli düşünmüş gibi, hayat böyle. Biricik hayat, dedi. Fener gıcırdayarak sağa, sola, sağa, sola ve rüzgar vuu sesiyle tatlı tatlı esip geçiyordu kulaklarının yanı başından. Raylara ay ışığı vurmuştu ve raylar soğuktu. Derken elindeki fener sağa sola gidip gelen adam, "Hayat," dedi. "Tanrım, nedir bu hayat dediğin? Kokuları anımsamak, kapıların tokmaklarına uzanmak, İnsan yüzleri önünden geçip gitmek ve geceleyin yağan yağmuru saçlarında duyumsamak. Bu kadarı bile az şey midir? Derken arkadan bir lokomotif sıla özlemiyle dolup taşarak, devcileyin bir çocuk gibi ağlayarak yaklaştı ve geceyi gece yaptı. Bir marşandiz, adamların hemen yanı başından paldır küldür geçip giderek, yıldızlarla bezenmiş ipeksi gecede gök gibi gürleyerek ilerledi. İki adam, lokomotif canavarı karşısında cesaretlerini yitirmeyerek nefes alıp verdiler. Ve pas kırmızısı vagonlar altındaki tekerlekler tangır tungur döndü raylar üzerinde. Durdurak bilmeden, dolu dizgin, haldır uldur uzaklaştılar. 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 Ve çok ötelerden sesleri geldi hafiften. Uzaklaştıklarını bildiren sesleri. Birden gece yolcusu şöyle dedi. Hayır, hayat yağmurda dolaşmaktan, kapı tokmaklarına uzanmaktan daha fazla bir şeydir. İnsan yüzleri önünden geçip gitmekten ve kokuları anımsamaktan da daha fazla. Korkmaktır hayat ve sevinmektir. Tren altında ezilmekten korkmasıdır insanın. Tren altında kalmadığı, bir yere çakılmayıp yürüyebildiği için sevinmesi.
Derken rayların yanı başında küçük bir kulübe göründü. Fenerin ışığını kısan adam yanındaki gence elini uzattı. "Eh, güle güle git Hamburg'a." "Evet, Hamburg," dedi öteki ve yürüdü. Raylar bir güzel parıldıyordu ay ışığında. Ve ileride, ufukta aydınlık bir leke. Hamburg kenti. Son.